Bildim bileli 1969 doğumluyum ben. Ben bildim bileli 7 yaşından aklıma erdereli böyle diye biliyorum. Anne yavrularına gıda toplamaya gidiyor. Baba da burada nöbet tutmaktadır şu anda. Solucan, yılan, efendime söyleyeyim kuş türü, efendime söyleyeyim ot türü onlardan getirdiğini, gagasıyla getirdiğini bizzat burada canlı olarak izleriz. Leylekler havaların ısınmasıyla gelir. Havalar soğumaya başladığında Kasım'a doğru, Ekim Kasım'a doğru da yurdumuzu burayı terk ederler. Ülkem, bölgemi terk ederler. Şu anda herhalde yanlış değilsem 4 tane falan yavru olduğunu düşünüyorum. Biz şu anda göremiyoruz ama yakında uçmaya başladığında onları da izleriz.